Bakanlık önündeydi. Yanlarında oyuncak kedi, üçlü priz, kontrol kalemi getiren bir grup bakanlık önünde toplandı. Kedidir kedi, gel pisi pisi, trafolar açılsın kedilere özgürlük dövizleri taşıyan grup bakanlık giriş kapısına yöneldi. Güvenlik tedbiri alan ekipler grubun giriş kapısını kapatmalarına izin vermek istemedi. Yaşanan arbedelerin ardından polisi aşan grup bakanlık girişini kapattı. Burada bir açıklama yapan grup, yerel seçimlerde meydana gelen elektrik kesintisini trafoya giren kedilerin üzerine atmaya çalışan Enerji Bakanı artık tüm ülkedeki elektrik kesintisini de herhalde tamamen bakanlığı kedilerin işgal etmesine bağlayacak diye düşünüyoruz dedi. Yapılan açıklamanın ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'la görüşmek isteyen ve içeri yönelen grup hareketli anların yaşanmasına neden oldu. Çevik kuvvet ekipleri grubun önünde barikat kurdu. Bir süre barikat önünde bekleyen grup yanlarında getirdikleri kediyi bakanlık önüne bıraktı. Grup daha sonra olaysız bir şekilde buradan ayrıldı.